Dostlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bana çok fazla soru geldiği için STEPN uygulamasını, projesini inceleyeceğiz birlikte. Bu projenin gerçekten bu kadar fazla insanların paylaşmasına değer bir proje olup olmadığına bakacağız. Ne işe yaradığına bakacağız. Token için bir temel analiz yapacağız çok kısa bir şekilde. Yani ilerleyen aylarda, ilerleyen yıllarda bu token'ın nasıl bir potansiyel bekliyor? Onlara birlikte bakacağız. Şimdi ilk önce STEPN uygulamasının ne olduğuna birlikte bakalım. STEPN uygulaması aslında bir Play to Earn dediğimiz kripto dünyasında, yani oyna kazan statüsüne giren bir proje. İşte projenin kendi iddia ettiği bazı özellikler var. Bunlar ne? STEPN işte bir Web3 yaşam tarzı uygulaması olarak tanımlıyorlar kendilerini. GameFi, yani oyna ve kazan mantığıyla çalışan bir uygulama olduğunu söylüyorlar. Bu gibi birçok iddiaları ve birçok söylemleri var. Projenin kendi geliştiricileri tarafından söylenen şeyler bunlar. Özellikle kripto dünyasında Play to Earn ile birlikte hayatımıza giren popüler projelerden birisi STEPN uygulaması. Yani sizi spor yapmaya teşvik ediyor. Aynı zamanda yaptığınız spor karşılığında bazı Solana ile satılan Solana zincirinde STEPN uygulaması. Solana ile aldığınız ayakkabılarla işte üzerinden yaptığınız spor faaliyetlerini, koşuları vesaire üzerinden size bazı tokenlar kazanma vaadi sunuyor. Bunu da bir GPS modülü ile sağlıyor. Proof of Movement adı verilen bir GPS modülü ile sağlıyor. Yani aslında şunu söylüyor size: siz benim NFT'lerimden alın ve bu NFT'lerle koşun, spor yapın vesaire. Çok uygulamayı incelemedim detaylı. Ve ben size token kazandırayım, size token vereyim. Bu da insanların şöyle bir bakış açısıyla projeye bakmasına neden oluyor. Ya ben bu NFT'den alayım işte 10.000 dolar, 5.000 dolar. Zaten spor da yapıyorum, koşuyorum, hem spor yapmama da vesile olarak görebilirim bunu. Para kazanayım mantığıyla yaklaşıyorlar. Bazıları da tamamen, açıkçası çoğunluk da tamamen token'ını alayım, bu proje iyi bir proje, bu token uçar gider, işte bana çok para kazandırır, zengin eder vesaire gibi söylemlerle projeye bakıyorlar. Peki gerçekten öyle mi? Yani bu token şu anda insanları zengin etme potansiyeline sahip mi? Buna birlikte bakacağız. Bir de şöyle bir durum var. STEPN uygulamasında iki tane token var şu anda. Birisi GMT ana token, governance token diye geçiyor. Birisi de GST. GST Green Strategy token diye geçiyor. Bu token oyun içinde kullanılan token olduğunu biliyorum. İşte oyun içinde karakterinizi, ayakkabınızı geliştirmek için veya ne bileyim tamir etmek için gibi bazı özellikler var. Bunlar da kullanılan bir token olduğunu biliyorum. Arzının aslında arzı ile ilgili net bir bilgi bulamadım. Ama oyun içi kullanıldığı için bu şey gibi düşünebilirsiniz aslında, yanlış bilmiyorsam eğer.
Axie Infinity projesinin SLP token'ı vardı. Sınırsız arıza sahip, sürekli oyun içi ödül olarak veriliyordu ve fiyatı sürekli düşüyordu. GST'yi biraz öyle görebilirsiniz bence. Öyle olduğunu araştırmalarım sonucunda öğrendim. Ama GMT öyle değil. Bir arıza sahip, bir enflasyona sahip. Bunlara birlikte bakacağız. Gerçekten büyük potansiyel barındırıyor mu? Çok uzatmadan hemen bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi CoinMarketCap sitesinde STEPN'in GMT token'ının grafiklerini, bilgilerinin içerdiği sayfayı açtım. Burada bizim işimize yarayacak birkaç bilgi var. Aslında birçok bilgi var. Birincisi dolaşan arz. Bu arz ekip tarafından güncelleniyor. Biz direkt buradan bakacağız bu bilgilere hep birlikte. Yani kendi orijinal sitesinden bakacağız STEPN uygulamasının. Burada bakacağımız piyasa değeri, tamamen seyreltilmiş piyasa değeri. Bunun ne olduğunu açıklayacağım birazdan bilmeyen arkadaşlar için. Ve işte bakacağımız birçok şey var. Şimdi birincisi STEPN uygulaması mevcut piyasada, yani şu anda biliyorsunuz bir boğa dönemi, ayı dönemindeyiz. Bir düşüş döneminden geçiyoruz birlikte. CoinMarketCap sıralaması, yani şu anda piyasada bulunan mevcut projeler içerisindeki sıralaması 63. Bunun dışında piyasa değeri 2,5 milyar dolardan 800 milyon dolara kadar düştü. Bazı insanlar bunu şey olarak görebiliyor. Ya hocam 2,5 milyar dolardı bu, 800 milyon dolara kadar düştü. Bayağı bir fiyatı düştü. Aslında ucuzladı. Ben bundan alayım. Buradan yine 2-2,5 milyar dolara gider. Gidebilir elbette ama ne zaman için gidebilir? Veya 2,5 milyar dolara gittiği zaman token salınımıyla birlikte fiyatı hala bu fiyatlarda olur mu? Buna bakmamız lazım. Şimdi piyasa değerimiz 820 milyon dolar. Bu ciddi bir piyasa değeri. Yani şu an mevcut ekosistemlerin dahi, bazı blockchain ekosistemlerinin dahi bu kadar büyük bir piyasa değeri yok. Peki seyreltilmiş piyasa değeri ne bakalım birlikte. Bu full market cap diye adlandırıyoruz bunu. 8.2 milyar dolar. Yani bize ne söylüyor bu? Diyor ki STEPN uygulamasının GMT tokenlarının tamamı dolaşımda olsa, yani borsalarda, DEX'lerde veya insanların elinde dolaşımda olsa, yani kilitli olmasa ve fiyatı da 1.37 dolar olsa, bu projenin market cap'i, piyasa değeri 8.2 milyar dolar olacak diyor. Yani şunu söylüyor. Bu token'ın kilitleri açıldığı sürece, açılmaya devam ettiği sürece, ki bu da önümüzdeki buradaki bilgiye göre 8 yıl boyunca açılmaya devam edecek. 8 yıl boyunca bu token'ın kilitleri açılmaya devam ettiği sürece eğer fiyatı 1.37 dolar olarak kalırsa 2030 yılında bu fiyat coin'in piyasa değeri, yani şu kısmı 8.2 milyar dolar olacak demek. Yani piyasa değeri ile full market cap arasında, full market değeri arasında 10 katlık bir fark var. Bu da bir kripto para için ciddi bir enflasyon olduğunu gösteriyor dostlarım. Yani uzun vadeli yatırım için çok mantıklı bir hareket olmadığını gösteren bir istatistik. Biz rakamlara bakıyoruz. Peki STEPN uygulamasının token salınımlarına bakalım. Gördüğünüz gibi 2022 yılının Mart ayında başlamış listelenmeden sonra projenin işte token salınım periyodu ve gerçekten çok fazla bir salınım yok gördüğünüz gibi. Yani %10'dan %11, %12'ye kadar, %13'e kadar gidiyor bir, %13-14'e kadar gidiyor bir yıl boyunca projenin token salınımları. Yani bir yıl boyunca piyasadaki GMT arzı %7 veya %6 civarında artıyor. Bu iyi bir oran diyebiliriz. Ama kaçırdığımız bir nokta var. Burada 2023 Ocak'tan itibaren 2023 Ocak'tan itibaren 2024 şurası Ocak ayına kadar GMT'nin arzı 2 kat artıyor. Yani hocam bu ne demek? Şu demek. 2023 Ocak'ta ekosistemde dolaşan 600 bin GMT, 600 milyon GMT token varsa eğer 2023 Ocak'ta, 2024 Ocak'ta bu miktar 1.2 milyar adet token'a kadar çıkıyor. Yani dolaşan token 2 kat artıyor. Bu da ciddi bir enflasyon demek oluyor dostlar. Yani uzun vade, eğer hocam ben bunu alacağım, bir yıl boyunca GMT'lerimi stake edeceğim, tutacağım elimde. 2 yıl işte bir yıl sonunda bundan 2x 3x bekliyorum diye düşünenleriniz varsa bu istatistiği kesinlikle atlamamanız lazım dostlar. Bu yani önemli bir istatistik, önemli bir veri. GMT tokenların önümüzdeki 2023 yılında arzının iki kat artacağı bilgisi çok önemli bir bilgi. Bunu atlamanızı önermiyorum açıkçası. Bunun dışında piyasanın mevcut durumu da var. Bakın. Hatta uzun yıllar tutmak istiyorum hocam diyenler var ama 2025'e kadar token'ın arzı neredeyse 5 kat, 4,5 kat artıyor. Yani uzun vadeci hold yapmak isteyenler için dikkatli olmakta fayda var. Hocam peki şöyle bir şey olursa, boğaya girersek biz, piyasa tamamen yükselişe geçerse ne yapalım? Ne diyorsunuz bu konuda? Şunu söylüyorum. Şimdi piyasa yükselişe geçtiği zaman zaten belli projeler ciddi yükselişler yakalıyor. Yani O dönemde, boğa döneminde neden elimde GMT bulundurayım? Daha fazla yükseliş yakalayacak ekosistem projeleri var. Yani GMT projesinin token'ının belli bir kullanım alanı yok. Bir de iki tane proje, iki tane token çıkaran projeler benim için böyle şey gibi geliyor. Amacı para vurmak aslında. Bana öyle geliyor biraz açıkçası. Bu benim hoşuma giden bir durum değil. Bunu da aynı şekilde STEPN ve STEPN projesinde GST ve GMT isimli iki tane token var. Bu da biraz can sıkıcı bir durum açıkçası. Bunda dikkatli olmanızda fayda var. Benim kişisel görüşüm ne diye sorarsanız bu projenin piyasa iyi gittiği durumda 1-2 dolar arasında piyasanın iyi gitmesi, yani piyasa değerimiz tekrar düştüğü yere 2 trilyon, 2,5 trilyon seviyesine çıkması durumunda veya 3 trilyon seviyesine, yani bir boğa dönemine girmemiz durumunda 2 dolar, 2,5 dolar seviyesine çıkabileceği yönünde. Ama kesinlikle GMT almadım, almayacağım da. Piyasada bu şekilde devam ederse, yani piyasa değeri artmazsa, market cap, genel market cap artmazsa, işte bir boğa dönemine giriş yapmazsak GMT projesinin bir yıl içerisinde 50 sent, 30 sentlere kadar gerileyebileceğini düşünüyorum. Bu benim nacizane şahsi fikrim. Kesinlikle söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Soru işareti olan arkadaşlar için bir inceleme yapmış olduk. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.